Tüm imparatorluğa korku ve nam salan, uzayın yeniçerileri, Padişah İmparator'un Aslanları ve kişisel muhafızları. Dune evreninin en güçlü ve en efsanevi ordularından biri Sardaukarlar. Hem dostun hem düşmanın çekindiği bu askerleri bu kadar özel ve korkutucu kılan şey neydi? Ve bu efsanevi ordunun çöküşüne ne neden oldu? Gelin hep birlikte Sardaukarların kökenine, inançlarına, eğitimlerine, savaş taktiklerine, silahlarına, kısacası Sardukarlarla ilgili her şeye birlikte göz atalım. Ben kırk ipte oynayan Cambaz. İyi seyirler.
By Gurney Halleck in Duncan, Idaho.
Sardukarların bu kadar güçlü askerler olmasının en önemli nedenlerinden birisi, yaşama elverişli olmayan Salusa Secundus'un zorlu koşullarıdır. Dune Ansiklopedisine göre Salusa Secundus, Dune Prophecy dizisinde gördüğümüz gibi yeşil bir cenneti andırmıyordu. İlk kolonistler tarafından keşfedilen bu gezegen yaşama pek de elverişli değildi çünkü sıcaklık eksi kırk beş ila artı altmış derece arasında değişiyor ve bu sayede verimsizleşen toprak çoğunlukla bozkırlardan oluşuyordu. Tarıma elverişli olmayan bu iklim koşullarında yalnızca en sert ve en dayanıklı bitkiler ve hayvanlar hayatta kalabiliyordu. Ganja adı verilen kısmen evcilleştirilmiş bir manda türü ilk yerleşimcilere et ve deri sağlamaktaydı. Dondurucu soğuklardan kavurucu sıcaklara çok keskin geçişler çok kısa süre zarfında gerçekleştiğinden Dune kitaplarında okuduğumuz Laza kaplanları ve Salusa boğaları gibi oldukça güçlü ve dayanıklı canlılar hayatta kalabilmişti. Gezegendeki ana maden ise demirdi. Ancak bu demir madenleri hayli sınırlıydı. Gezegene yerleşen insanlar zamanla kabilelere ayrıldılar ve Salusa Secundus'un onlara da merhamet etmeyeceğini hem yaşayarak hem de ölerek acı bir şekilde öğrendiler. Bu gezegende hayatta kalabilmek, yaşama elverişli olan kısıtlı bölgeleri, seyrek otlakları ve demir madenlerini ele geçirebilmek için gaddar ve acımasız olmaları gerektiğini keşfeden kabileler zamanla birbirleriyle çatışmaya başladılar ve en güçlü olanın bu gezegeni yönetmeye layık olduğunu idrak ettiler. Bu kabilelerin arasında öyle bir kabile vardı ki gücü ve kararlılığıyla, evlatlarını yetiştirme şekliyle, savaşı bir düğün olarak görüşüyle çabucak diğerlerinden sıyrıldı. Sardu kabilesi. Gezegen sayesinde Sardularda henüz eğitim dahi başlamadan doğal seçilim zaten başlamış oluyordu. Çünkü bu zalim gezegen zayıf olanın hayatta kalmasına kesinlikle müsaade etmezdi.
Tüm düşman kabilelerini birer birer alt ederek Salusa Secundus'ta hüküm süren Sardular, altı yaşına basan çocukların ellerine bir bıçak verip onları acımasızca birbiriyle dövüştürüyor ve yetenekli çocukları keşfedebilmek adına da bu dövüşleri dikkatle izliyordu. Bu zalimce kavgalarda yitip gidecek kadar şanslı olmayan çocukların birçoğu yılda iki kez çırılçıplak bir şekilde doğaya salınıyor ve ya Laza kaplanlarının bıçak gibi pençelerinde ya Salusa boğalarının sivri boynuzlarında can çekişerek acı içinde çığlıkları yeri göğü inletirken yitip gidiyorlardı. Ya da açlıktan ve soğuktan bir mağaranın içinde yaktıkları ateş sönerken onların da minik bedenlerindeki yaşam ateşi sönüyor, titreyerek son nefeslerini veriyorlardı. Burada net bir Sparta ekolü mevcut. Sardu kabilesinde çocukların yarısı henüz on bir yaşına dahi gelmeden ölüp gidiyordu. Tüm bu zorlu testlerden ve gezegenin yaşama elverişli olmayan ikliminden sağ kalanlar da ergenliğe adım atar atmaz kendilerine denk olan diğer ergenlerle ölümüne dövüştürülürdü ve yine sağ kalanlar Sardaukar olarak eğitilmeye ve yetiştirilmeye hak kazanırlardı. Birçok elekten geçip kirden, pastan ve çamurdan ayrıldıktan sonra geride yalnızca parıl parıl parıldayan altınlar kalırdı. Evet, bu çocuklar bir altın gibi parıldıyor, Sardu kabilesinin sonu gelmez fetihleri için ümit vaat ediyordu. Ruhlarında ve bedenlerinde zayıflığa dair hiçbir ibare yoktu. Zaten en ufak bir acziyet kırıntısı dahi olmuş olsaydı şimdiye dek çoktan ölmüş olmaları gerekirdi. Sardu kabilesi zamanla tüm diğer kabilelerin kontrolünü savaş yoluyla ele geçirdi. Ancak artık fethettikleri yerlerdeki insanları kılıçtan geçirmiyor, onlarla omuz omuza savaşmaya layık gördüklerini bünyelerine katıyor, kadınları ise onlara daha fazla asker yetiştirmeleri için köleleştiriyorlardı ve bu sayede daha da serpilip güçlendiler ve tüm Salusa Secundus'un hakimiyetini ellerine aldılar. Gezegen mutlak itaatin hüküm sürdüğü askeri bir yönetimle yönetiliyordu. Onlar artık Sardu kabilesinden ibaret değildi. Onlar ileride tüm imparatorluğa korku salacak olan Sardaukar olarak anılıyordu. Savaş meydanında Sardukarlar arasında itaat ve fanatik bir bağlılık mevcuttu. Fakat savaş bittikten hemen sonra her komutan adına çember dedikleri bir meclis tarafından acımasızca eleştirilirdi. En düşük rütbeli askerlerin dahi söz alabildiği bu mecliste operasyondaki hata ve eksiklikleri dile getirip orduyu daha efektif bir şekilde yönetebileceğine meclisi ikna eden bir asker, rütbesine bakılmaksızın bir sonraki operasyonu yönetmek üzere görevlendirilirdi. Ve bu yöntem sayesinde askeri başarı katlanarak artıyordu. Tabii bu başarı başka gezegenlerin ve hanedanların da dikkatini cezbetmeye başladı. Sardukarlar gezegenlerine sığamaz olmuşlardı lakin tam bu esnada makinelere karşı topyekün savaş, Butleryan cihadı baş gösterdi. Savaş ve mücadele onlar için bir rutindi adeta. Cihat sırasında ve sonrasında paralı askerler olarak galaksinin dört bir köşesinde yiğitçe savaştılar. Bu sayede hem şöhretleri hem de zenginlikleri katlanarak artıyordu. Onlardan uzun süreler boyunca istifade eden Megara Hanedanı Sardukar'a bel bağlayarak kendi sonunu hazırladı ve Sardukarlar işverenleri Megara Hanedanı'nı devirip gezegenlerini kolayca ele geçirdiler. Bu durum Landsraad içerisinde huzursuzluk yarattı ve Landsraad Sardukar'a karşı birleşme kararı aldı. O dönemlerde Bursek rütbesinde olan Sardukar lideri Şuset, Landsraad'le mücadele etmeye kararlıydı ancak birkaç çatışmanın ardından savaşı kazansa dahi bunun her iki taraf için de bir yıkımla neticeleneceğinin farkına vardı ve akıllıca davranıp Landsraad'le masaya oturdu. Şuset Ecevit. Evet, yanlış duymadınız. Ecevit. Korin Anlaşması neticesinde galaksinin ilk padişah imparatoru olarak altın tahta oturdu. Anlaşmanın yapıldığı Korin gezegeninin ismini alan Ecevit ve soyu bundan böyle Corrino Hanedanı olarak bilinir oldu. Sardukar ise artık Corrino Hanedanı'nın dini bir fanatiklikle itaat ettiği elit ordusuna ve imparatorun muhafızlarına dönüştü. Tabii yeni imparatoru tanımayan, Corrino'lara baş kaldıran ve anlaşmayı imzalamayan Jensen Hanedanı gibi bazı hanedanlar da yok değildi. Fakat Padişah İmparator Ecevit, ibreti alem olması açısından kana susamış aslanlarını isyancıların üzerine saldı. Jensen gezegeni tarıma oldukça elverişli olduğundan uzun süre savunma yapabilecek kapasitedeydi ve olası bir hava saldırısına karşı da tüm sektöre ve uydulara yerleştirilmiş hava savunma sistemleri oldukça gelişmişti. Lakin Sardukar komutanı Bursek Bey Foralt ve yanına aldığı komando timi beklenmedik bir şekilde gezegene gizlice sızarak iletişim ve ulaşım merkezlerini, askeri mühimmat depolarını ve önemli askeri üsleri gerilla savaşı yöntemiyle birer birer havaya uçurdu. Kaosun hüküm sürdüğü gezegende önemli politikacılar ve komutanlar birer ikişer suikaste uğrayıp imparatorun aslanlarının pençelerinde can verdiler. Sardukar ordusunun da katıldığı doğrudan başkente yapılan topyekün bir saldırıyla da Asi hanedan kısa süre içerisinde etkisiz hale getirildi ve bu durum diğer isyancıların geri adım atmasına neden oldu. Artık Corrino'ların ve onların sadık aslanları Sardukarların önünde durabilecek hiçbir güç yoktu. Şimdi gelin bu aslanları biraz yakından tanıyalım.
Bir Sardaukar askeri filmlerin aksine genel itibariyle gri ve siyah tonlarda bir askeri üniformaya sahiptir. Tören ve geçit kıyafetlerinin omuzlarında genellikle altın aslan figürü bulunmaktadır. Siyahın ve altının bu eşsiz ahengi ve zarafetinin yanında Sardukarlar her daim olası bir tehlikeye karşı hazırlıklıdırlar. Tören kılıçlarının yanı sıra üzerlerinde daima iğne tabancası, zehirli dartlar ve hançerleri mevcuttur. Savaş meydanındaysa Sardukarlar daha gelişmiş teçhizatlarla donatılmış, daha heybetli ve daha korkutucudur. Yüksek teknolojiye sahip zırhlarının yanı sıra Holtzman kalkanları ve süspansörleri zırhlarına entegre edilmiş bir şekilde tasarlanmıştır. Silah olarak da lazer silahı ve roketi, Maula tabancası ve efsanevi Sardaukar kılıçları daima hazır ve nazır bir şekilde ekipmanları arasında yer almaktadır. Ayrıca suikast ve sabotaj görevleri için yetiştirilen Sardukarlar ekstra olarak şiga teli, zaman ayarlı patlayıcılar ve avcı tarayıcılar da kullanmaktadır. Bir Sardaukar savaşçısının kılıç kullanmada onuncu seviye bir Ginaz kılıç ustasına denk olduğu söylenir ki, Ginaz kılıç ustalarının birinci seviyesi bile kılıç dansında eşi benzeri olmayan maharetlere sahiptir. Yakın dövüşte ise sırrı yönteme vakıf olan bir Bene Gesserit kadar etkili ve tehlikeli oldukları düşünülünce de bu iki yeteneğin tek bir potada eritilmiş olması Sardukarlardan neden bu kadar korkulduğunun apaçık bir göstergesi niteliğindedir. Sardukarlar arasında katı bir emir komuta zinciri, koşulsuz bir itaat ve sorgulanamaz bir hiyerarşi mevcuttur. Askeri rütbeler yukarıdan aşağıya Yüce Başar, Başar, Kayit, Bursek ve Bator şeklindedir. Modern askeri sistemin hüküm sürdüğü ordunun en büyük birimi otuz bin kişiden oluşan lejyonlardır. Arakin darbesine iki lejyonla destek veren Sardaukar, Arrakis Savaşı'na ise tam beş lejyonla yani yüz elli bin askerle katılmıştır ancak Fremen savaşçılarının yalnızca yirmi bin kişi olduğunu düşünürsek, çölün şeytanları kaba bir hesapla tüm imparatorluğa korku salan yedi Sardaukar askerine bedeldir. Sardukarlar tamamıyla askeri bir altyapıdan geldiğinden ötürü askeri madalyalar, nişanlar ve cephe zaferleri ordu arasında oldukça mühim bir yer tutmaktadır. Bir kişi ne kadar askeri başarı elde ederse Sardaukar arasındaki gücü ve prestiji, lider olma ihtimali de o ölçüde artar. Onur nişanı, cesaret nişanı, kahramanlık nişanı, Korin nişanı, zafer nişanı gibi nişanlar bunlardan en bilinenleridir. Hatta Jensen hanedanını neredeyse tek başına dahiyane stratejilerle etkisiz hale getiren daha önce bahsettiğimiz Muzaffer Bursek Vey Foralt bu üstün başarılarından ötürü zafer nişanına layık görülmüştür. Ancak bu nişanlar arasında öyle bir nişan vardır ki yalnızca yiğitlerin en yiğidine, kahramanların en gözü pek olanına takdim edilmiştir. İmparatorluk Muhafızı Nişanı.
Tarih boyunca yalnızca seksen kez verilen bu nişanı efsanevi bir Sardaukar komutanı iki kez almayı başararak insanlık tarihine adını altın harflerle yazdırmıştır. Bu nişan bizzat imparatorun kendisi tarafından takdim edilir ve yalnızca destanlara konu olacak kahramanlıklar ve fedakarlıklar yaparak altın tahtı koruyan komutanlara verilir. Nice şanlı komutanlar yetiştirip imparatorluğun dört bir köşesine salan Sardaukarlar, yeşil ve verimli gezegenleri birer ikişer ele geçirdiler. Ve bunların en kıymetlisine cennet gezegeni olarak da bilinen Kaytan'a yerleştiler. Fakat bu gezegenin yaşama hayli elverişli oluşu onları konfora ve atalete sürükledi. Bu da fetihlerin hızının kesilmesiyle sonuçlandı. Tıpkı eski çağ Moğolları gibi değil mi? Bozkır'ın zorlu yaşam koşulları onları savaş meydanında diğer halklardan daha üstün ve acımasız yapmaya yetiyordu. Refah ve zenginlik içinde yaşayan halklar Bozkır'ın şeytanlarına karşı koyamadılar. Fakat onlar bu yeşil, bereketli toprakları fethettikçe yavaş yavaş o topraklarda yaşayan halklara benzemeye başladılar ve onların bu fetihleri yapmasına vesile olan özelliklerini birer birer yitirdiler. Zaten Dune Mesihi kitabında da Paul Atreides Cengiz Han'dan bahsedince Stilgar, "Cengiz Han mı? O bir Sardaukar mıydı lordum?" diye soruyor. Hatta ilk filmde Salusa Secundus'taki o meşhur gırtlak müziği ayininin de esin kaynağı yine kitaptaki bu sahne olsa gerek. Ancak Sardaukar bu rehavetin farkına erkenden varıp Salusa Secundus'u bir hapis ve eğitim gezegenine dönüştürüyor. Fethettikleri topraklardaki çocukları köle olarak alıp onları Salusa Secundus'a atıyorlar ve gezegenin korkunç yaşam koşullarıyla yüzleşip hayatta kalabilenleri de eğitilmeye layık görüp bir Sardaukar olarak yetiştiriyorlar. Yine ele geçirdikleri azılı suçluları, kanun kaçaklarını ve katilleri de idam etmek yerine Salusa Secundus'a getiren Sardaukar, onlara ikinci bir şans verdiklerini söyleyip hayatta kalabilenleri belirli testler ve eğitimlerden geçirdikten sonra orduya dahil ediyor. Kendilerine yaşam bahşedilen katiller ve suçlular da bunu adeta ilahi bir fırsat olarak görüp dini bir bağlılıkla imparatora tabi oluyor. Onun için kan akıtıp onun için kanlarını dökmekten imtina etmiyor. İnsanları kılıçtan geçirirken bir an dahi tereddüt etmiyorlar. Çünkü onlara hayatlarını bahşeden, onları bağışlayan imparator onlar için artık bir tanrı mertebesinde. Ayrıyeten bu cehennemden kurtulabilmek için de önlerine çıkan her engeli hiç düşünmeden aşmaktan, rakiplerinin gözlerini oymaktan, onları çıplak elleriyle boğmaktan bir an olsun çekinmiyorlar. Köle çocuklardan da Salusa Secundus'un zorlu yaşam koşullarıyla başa çıkabilen ve hayatta kalabilecek kadar şanslı olanlar cennet gezegenlere getirildikten, dolgun maaşlar, savaş ganimetleriyle ceplerini doldurduktan, güzel kadınlarla ödüllendirildikten sonra istemsizce imparatora minnettar olup gözü kara savaşçılara, kana susamış aslanlara dönüşüyorlar. Bu yönüyle de bu asker yetiştirme modeli Osmanlı İmparatorluğu'nun uyguladığı devşirme sistemine ve Sardukarlarda Yeniçerilere oldukça benzerlik gösteriyor. Hatta bazı kaynaklar Serdar Ekrem'in Sardukar isminin esin kaynaklarından biri olduğunu söylüyor ve imparatorun da padişah ünvanına sahip olduğu göz önüne alındığında, Serdar Ekrem'in de padişah savaşa katılmadığında Vezir-i Azam'ın başkomutan olarak kullandığı sıfat olduğu düşünüldüğünde bu teori hiç de mantıksız değil. Sardukarlar yaratılırken yine efsanevi bir tarihi birlik olan Roma İmparatoru'nun kişisel muhafızları Praetorian muhafızlarından da ilham alındığı düşünülmekte. Artık Landsraad'in lideri ve koruyucusu olarak kabul gören Sardukar ve Corrino'lar, Chusak'tan Tleilax'e, X'ten Ecaz'a, bilinen evrendeki tüm gezegenlerde hakimiyet kurmaya başladılar. Ta ki Lonca'dan sonra üç yüz seksen beşte baş gösteren Lisha Konfederasyonu'nun isyanına dek. Büyük kayıplar neticesinde yalnızca birkaç Sardukar üssünü ele geçirebilen Lisha Konfederasyonu isyancıları bazı Sardukar komutanlarını da hazırlıksız yakalayıp esir alabilmişti ve Corrino hanedanıyla pazarlık masasına oturmayı talep ettiler. Ancak Corrino naibi Henley Alkhair isyancılara tarih kitaplarına geçecek olan şu cümleyle karşılık verdi: "Bırakın kan içsinler." Bunu öğrenen esir Sardukar komutanlarının bir kısmı çıplak elleriyle öleceklerini bile bile hasımlarına atılırken, diğerleri ise sivri tırnaklarıyla kendi boğazlarını parçalayarak liderlerini onurlandırdılar ve onun emrettiği gibi bir an bile tereddüt etmeden kana kana kan içtiler. Bu olayın ardından öfkeyle saldıran Sardukar lejyonları birer ikişer isyancı üslerini ele geçirip komutanlarının intikamını acımasızca alırken elleri dahi titremiyordu. Konfederasyon gezegenlerinde nehirler kızıla boyandı. Ağıtlar her bir köşede yankılandı ancak Sardukar merhamet etmedi. Katiyen esir ve köle almayan Sardukarlar tek bir isyancı dahi kalmayana dek öldürüp yığın yaptıkları cesetleri devasa alev silahlarıyla ateşe verip ilerlemeye devam ettiler. Bu durumdan hiç hoşnut olmayan Landsraad de isyanın sona erdiğini ve Sardukarların geri çekilmesi gerektiğini dile getirdi ancak İmparatorluğun aslanlarının dişine kan değmişti bir kere. İntikam ateşi içlerinde buram buram tütüyordu ve artık hiçbir emir bu yırtıcıları yolundan çeviremezdi. Taş üstünde taş, gövde üstünde baş kalmayana dek tüm gezegenleri yerle bir ettiler. Mesaj çok açıktı. İsyana ve itaatsizliğe merhamet yok.
Ancak bu ve benzeri durumlar Landsraad arasında huzursuzluk yarattı ve ilerleyen yıllarda benzer bir durumda içlerinden herhangi birinin bu duruma düşebileceğinin bilincine vararak kendi içlerinde gizli ittifaklar oluşturmaya başladılar. Sardaukar'la başa çıkabilmenin tek yolu onlara karşı tek yumruk olmaktı. Gurney Halleck ve Duncan Idaho gibi imparatorluğa nam salmış kılıç ustalarının yetiştirdiği elit askerlere sahip olan ve tüm Landsraad tarafından saygı duyulan karizmatik lider Dük Leto Atreides ve Atreides Hanedanı bu yapılanmanın adı konulmamış temsili bir lideri gibiydi. Tüm büyük hanedanlar Leto'ya gıpta ediyor, buldukları her fırsatta onu övüyor ve takdir ediyorlardı. Tabii ki İmparator Shaddam Corrino'nun gözünden kaçmadı bu durum. Baron Harkonnen'ın dediği gibi.
The Emperor is a jealous man. A dangerous, jealous man.
İmparator kıskanç bir adam. Hem de tehlikeli ve kıskanç bir adam. Dük Leto'yu ortadan kaldırmak için Baron'la işbirliği yapan imparator, Arrakis'in yönetimini devrettiği Atreides hanedanına gizlice baskın yapan Harkonnen'lara Sardaukar lejyonlarıyla destek verdi. Atreides'ler yiğitçe çarpıştı lakin hazırlıksız yakalanmışlardı ve sayıca üstünlük düşmanlarındaydı. O gece Atreides hanedanı ortadan kaldırılmıştı. En azından düşmanları böyle düşünüyordu. Zafer bu seferlik Harkonnen'ların ve Sardaukarların oldu. Ancak ilerleyen dönemlerde çölün dipsiz derinliklerinde yeni bir ses yükselmekteydi. Çöl şeytanı diye anılan Muad'Dib'in sesi. Fremenler gerilla saldırılarıyla baharat hasat makinelerini etkisiz hale getiriyordu. Bu sayede Harkonnen'ların büyük maddi kayıplar vermesine neden oldular. Padişah İmparator ve Baron Harkonnen çölün gücünü hafife almıştı ve işler çığırından çıkınca padişah bu rezilliğe bizzat son vermek için en elit askerlerinden oluşan tam beş lejyonla en yetenekli kişisel muhafızlarıyla birlikte Arrakis semalarında belirdi. Lakin imparatorun ve Sardaukarların unuttuğu bir şey vardı. Salusa Secundus, Arrakis'in yanında bir cennet bahçesi, Sardaukarlar da Fremenlerin yanında bir çöl faresi gibi kalırdı. Fremen erkekleri savaşırken Muad'Dib ismini haykırıyordu. Kadınları ise erkekleri saldırmaya fırsat bulabilsin diye bebeklerini bir an bile düşünmeden hasımların üzerine fırlatıp onların dikkatini bir anlığına dağıtabilmek uğruna bıçaklarının üzerine atlıyorlardı. İçlerinde korkuya ve şüpheye dair en ufak bir kırıntı dahi yoktu. Çünkü onlar ölünce Muad'Dib'in onlara vaat ettiği cennete varacaklarını biliyorlardı. Çünkü onlar biliyordu ki Tanrı imanlıları eğitmek için Arrakis'i yaratmıştı.